Nedir o?
Rüzgar enerjisi denebilir. Pervaneler elektrik üretiyor ve radyoyu veriyor.
Anladım.
Şöyle büyük bir tane yapacağım. Böyle devasa, kocaman bir şey olacak baba, kocaman. O kadar büyük olacak ki su pompasına elektrik verecek. Yani bu sayede kuraklık bile olsa ekim yapabilir hale geliriz.
Öyle mi?
Evet ama büyük bir tane yapmak için pervaneleri çevirmeye yardımcı olacak bir şey lazım. Bisikletini kullanabilirsem çalışacaktır baba.
Hemen şu saçmalığı buradan kaldır, tamam mı?
Baba,
Kime diyorum ben? Kaldır şu saçmalığı buradan.
işe yarayabilir baba.
Pekala.